Demek ki efendim 2 Şubat 2021'de İsmail Küçükkaya Demokrasi Meydanı'nda ana gündem maddemiz şöyle. 1. Ekonomi ve esnaf. Dün mesela Trakya'da bazı temaslarda bulunan Ali Babacan'a esnafın söylediklerini sizlere işittireceğim. Esnaf bir şey söylüyor. Diyor ki nefes alsak vergisini isteyebilirler yakında diyor Ali Babacan'a. Bu ana gündem maddem. İkincisi aşı, korona. Dün Bakanlar Kurulu'ndan sonra Sayın Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar ana gündem maddem. Saat 11'e kadar bunlar var. 3. Boğaziçi Üniversitesi'nde meydana gelen gelişmeler. Bir de biraz evvel Bahar Hanım sormuştu. Ali Babacan'ın partisinden bir yetkili rektörün danışmanlığını kabul etti mi diye biz de gelen bilgileri sizlerle paylaşmıştık. Şimdi hattımızda Ali Babacan var. Sayın Babacan günaydın.
Günaydın İsmail Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız efendim?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Efendim şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nde bir takım gelişmeler yaşanıyor. İzleyenlerimizden pek çok soru geliyor. Sorulardan bazısı da sizin görüşleriniz, sizin bu konudaki yaklaşımlarınız ve özellikle partinizden bazı isimlerin rektörün danışmanı olup olmaması ile ilgili. Öncelikle Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri bir muhalefet partisinin lideri olarak nasıl yorumluyor, nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Öncelikle Boğaziçi Üniversitemizin gerçekten ülkemizin en güzide eğitim kurumlarından bir tanesi olduğunu vurgulamam gerekiyor.
Evet.
Ülkemizin en başarılı öğrencilerinin çok yüksek puanlarla ancak girebildiği ve ülkemizin kalkınmasında, başarısında her alanda büyük rol oynayan mezunları yetiştiren bir üniversite olduğunu vurgulamamız lazım. Gerçekten çok özel bir kurum Boğaziçi Üniversitesi. Bizim 90 parti kurucumuz var. Bunlardan 9 tanesi Boğaziçi Üniversitesi'nden lisans derecesi olan arkadaşlarımız. Parti kurucularımızdan ikisi de şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenci. Biri felsefe, biri tarih bölümünde öğrenci. Yani Deva Partisi'nde Boğaziçi'li çok sayıda arkadaşımız var.
Evet.
Biz onlarla gurur duyuyoruz. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki gelişmeler tabii hepimizi gerçekten çok çok kaygılandırıyor. İlk önce bir rektör atamasıyla başladı biliyorsunuz olaylar.
Evet.
Öğrenciler gayet haklı bir şekilde ve anayasanın da kendilerine verdiği hak çerçevesinde protestolar yaptılar. Yani şunu unutmayalım ki toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme bir anayasal haktır. Yani şiddet içermedikten sonra demokratik bir toplumda herkes toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleyebilir. Bu hakkı da hiç kimse elinden alamaz. Yani devletin böyle bir görevi yok, devletin üzerine böyle bir vazife yok. Ancak son günlerde yaşadıklarımız gerçekten bizi çok çok kaygılandırıyor. Özellikle hükümetin kutuplaştırma üzerinden, ötekileştirme üzerinden ürettiği iç siyaset artık ülkeye büyük zarar vermeye başladı. Şu andaki yönetim ülkenin hiçbir konuda sorunlarını çözemiyor ve tamamen düşmanlıklar üzerinden, karşıtlıklar üzerinden bir iç siyasetle kamuoyunu meşgul edip duruyor.
Ve maalesef toplumun farklı kesimlerinin de birbirine karşı tutum alacak, birbirine karşı adeta nefret besleyecek bir atmosferi şu anda hükümet ve yandaş basın kendi eliyle oluşturuyor. Bu gerçekten ülkemiz için son derece tehlikeli bir durum. Bunu ülkeyi yönetenlerin farkında olması lazım. Ve herkesin bu konuda sağduyuyla davranması lazım. Yani şunu tabii vurgulamak lazım ki dinimizin kutsallarına kimse dokunamaz, kimse saldıramaz. Bu bir kırmızı çizgidir. Türkiye'de inanç özgürlüğüne müdahale etmeye kimse cüret edemez. Ancak münferit olaylardan hareket ederek halkımızın dini duygularını istismar edecek bir şekilde bir ötekileştirme, bir kutuplaştırma, bir karşı taraf üretme şu andaki hükümetin ve elindeki propaganda makinasının maalesef kötü bir alışkanlığı haline geldi. Yazıktır, günahtır. Bakın dün 159 tane gencecik arkadaşımız, üniversite öğrencisi gözaltına alındı. Gözaltı işlemi yapıldı. Öğrencilere şiddet uygulandı. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Burası Türkiye'nin en güzide üniversitelerinden birisi, sıradan bir yer değil. Kaldı ki hiçbir yerde, hiçbir kurumda gençlere karşı, öğrencilere karşı böyle bir uygulama kabul edilemez. Oradaki gençler, oradaki öğrenciler tamamen anayasal haklarını kullanıyorlar ve kendi görüşlerini ortaya koyuyorlar. Diyorlar ki biz rektörümüzü kendimiz seçmek istiyoruz.
Evet.
Boğaziçi'lilerin talebi sadece bu. Bunun ötesinde bir şey değil. Ama dediğim gibi ülkede işsizliğin rekor seviyede yüksek olduğu bir günde esnafımızın, çiftçimizin perişan olduğu, işini kapatmak zorunda kaldığı, gerçekten yakın tarihimizin en zor günlerini ekonomik açıdan yaşadığımız bu dönemde hükümet gündem değiştirmeye çalışıyor. Dikkat edin. Sürekli farklı gündemlerin peşinde.
Sayın Genel Başkan, bir sorum olacak efendim.
Buyurun.
Şimdi sosyal medyada da çok konuşuluyordu. Gerçi ben sabah partinizden yapılan resmi açıklamaya da baktım ama sizin parti kurucularınızdan birisinin, Deva Partisi'nde siyaset yapan bir ismin de buradaki rektörün danışmanlarından birisi olmayı kabul edeceği şeklindeydi. Bu konudaki son gelişmeyi bir anlatır mısınız efendim?
Bizim dediğim gibi çok sayıda Boğaziçi'li arkadaşımız var. Sadece öğrenci değil, Boğaziçi'nde öğretim üyesi olan bir arkadaşımız da var. Aynı zamanda kendisi Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz.
Evet.
Ve Boğaziçi Üniversitesi'nde de Girişimcilik Merkezi Başkanı Sayın Oğuzhan Aygören. Çok kıymetli bir arkadaşımız, çok değerli bir arkadaşımız. Kendisi bu konuyla ilgili dün gece kapsamlı bir açıklama yaptı. Şöyle ki Yeni atanan rektör kendisini bir danışmanlık görevine getirmiş. Bunu dün gece tam da olayların en hararetli anında basına verdiler. Fakat Oğuzhan Bey sosyal medya üzerinden, kendi Twitter hesabı üzerinden yaptığı bir açıklamayla bu görevi kabul etmediğini kamuoyuyla paylaştı.
Siz mi söylediniz efendim? Siz konuştunuz mu kendisiyle?
Kendisiyle bizim arkadaşlarımız da konuştu. Ben de konuştum. Kendisinin böyle bir görevlendirmeden haberdar olmadığını, rektörle daha önceden hukukunun olduğunu, diyaloğunun olduğunu, ancak bu görevlendirmenin yapılacağından haberinin olmadığını söyledi. Ve kendi tercihi bu görevi kabul etmemek yönünde şekillendi.
Peki.
Bunu da zaten kapsamlı bir açıklamayla dün gece kendi sosyal medya hesabından kamuoyuyla paylaştı.
Sayın Genel Başkan, bir soru daha soracağım. Bugün Soner Yalçın'ın Sözcü'de bir yazısı var. Kendisinin de geçmişte FETÖ kumpasları sonucunda cezaevine girdiği dönemde Zekeriya Öz'ün bazı soruları üzerinden bazı karşılaştırmalar yapıyor. Fakat asıl size sormak istediğim soru şu. Sizin en fazla kullandığınız kavramlardan bir tanesi şu. Eğitim reformu, yargı reformu. Soner Yalçın'ın bugünkü yazısında da Boğaziçi Üniversitesi'nden yola çıkarak şunu söylüyor. FETÖ'cü hakim ve savcıların tasfiyesiyle ortaya çıkan boşluğa yeni, genç, tecrübesiz hakim ve savcılar atandı. Bu yeni hakim ve savcılar da çok kolay tutuklama kararı veriyorlar diyor. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki tartışmaları da böyle değerlendiriyor. Son olarak bunu değerlendirebilir misiniz, yorumlayabilir misiniz efendim?
Şu anda biliyorsunuz Türkiye'de maalesef yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı önemli ölçüde örselenmiş durumda. Burada bağımsızlık derken kimden bağımsızlığını kastediyoruz? Hükümetten, yani yürütme erkinden bağımsızlığı kastediyoruz. Şu anda hükümet fiilen yargı üzerinde etki oluşturuyor. Ve bu etkiyi de tabii ki belli isimler üzerinden daha çok kontrol edebildiklerini düşündükleri isimler üzerinden oluşturuyorlar. Bu Türkiye'nin şu andaki bir acı gerçeği. Ve pek çok kamuoyuna yansıyan davada, özellikle siyasi içerikli davada hükümetin yargı üzerindeki etkisi reddedilemez bir gerçek. Bu ülkemiz için son derece tehlikeli, son derece sakıncalı. Bizim zaten biliyorsunuz geçen hafta başlattığımız diğer siyasi partilerle bir görüşme trafiği var ve güçlendirilmiş parlamenter sistemin artık biraz daha detaylarıyla ilgili istişare süreci başlattık, diyalog süreci başlattık. Geçen hafta Sayın Kılıçdaroğlu'nu ziyaretinde de bu niyetimizi kendisine ve heyetine ifade ettik.
Evet.
Onlar da bu süreci başlatmayı kabul ettiler. Böyle bir karar aldık. Şimdi diğer siyasi partilerle de bu güçlenmiş parlamenter sistemi görüşeceğiz. Perşembe günü Sayın Akşener'i ziyaret edeceğim. Bu da bir iade-i ziyaret niteliğinde.
Evet.
Pazartesi günü Sayın Davutoğlu'nu ziyaret edeceğim. Bu da bir iade-i ziyaret niteliğinde. Ve diğer ilgili sivil toplum kuruluşları ve meslek örgütleriyle de güçlenmiş parlamenter sistemle ilgili artık bir istişare ve diyalog sürecini başlatmak istiyoruz. Güçlenmiş parlamenter sistemin en önemli özelliklerinden bir tanesi de güçler ayrımıdır ve yargının bağımsızlığıdır, tarafsızlığıdır. Bunu artık sadece bir güçlenmiş parlamenter sistem diye bir başlık halinde götürmeyeceğiz. Biraz daha detaylı ana unsurlarıyla ilgili görüş alışverişinde bulunmaya başlayacağız ve bu konuda bir toplumsal mutabakat zemini, bir siyasi mutabakat zemini oluşturmak için çalışacağız. Bunu bizimle beraber çalışmak isteyen ve bu çalışmaya sıcak bakan tüm siyasi partilerle beraber ikili bazda yürütmeye çalışacağız. Türkiye'nin şu andaki en önemli ihtiyacı bu. Yani biz biliyoruz ki savcılarımız, hakimlerimiz bu hükümet baskısından son derece rahatsız. Yargı üzerinde kurulan bu baskıdan son derece rahatsızlar. Türkiye'de çok iyi yetişmiş savcılarımız var, hakimlerimiz var. Bunlar kararlarını verirken önce evrensel hukuka bakacaklar, anayasaya bakacaklar, yasalara bakacaklar ve kendi hür vicdanlarının sesini dinleyerek kararlarını verecekler.
Sayın Babacan, bir soru daha sormak isterim.
Gerçek yargı budur.
Sayın Genel Başkan.
Buyurun.
Şimdi gündem olduğu için hani son soru dedim ama müsaadenizle. Dün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. Ki Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de reform çalışmaları kapsamında bundan duyduğu heyecanı paylaştı. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yeni anayasayı konuşmanın tam vaktidir dedi. Siz ne dersiniz efendim?
Biz geçen hafta bu girişimde bulununca herhalde şimdi aklıma geldi. Ya da bir ön alabilir miyim diye böyle bir çağrıda bulundu. Tabii henüz biz detaylarını bilmiyoruz. Ne amaçladıklarını da bilmiyoruz. Ancak ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki şu anda Türkiye'yi yöneten zihniyet güçler ayrımına inanmıyor. Yargının bağımsız olması gerektiğine inanmıyor. Bu iki faktör olmadan Türkiye'de ne kadar değişiklik yaparsanız yapın, anayasanın neresine ne değişiklik getirirseniz getirin, ülkenin sorunlarını çözemezsiniz. Öncelikle güçler ayrımına inanan ve yargının bağımsız ve tarafsız olduğuna inanan bir zihniyet lazım. Şu andaki yönetimde böyle bir zihniyet kesinlikle yok. Biz güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili ilk adımı atınca hemen 3-4 gün arkasından böyle bir açıklamanın Cumhurbaşkanı'ndan gelmesi gerçekten düşündürücü. Ama biz her türlü çalışmaya, her türlü çağrıya açık fikirlilikle bakarız. Yani kategorik olarak bir ön yargı oluşturmayız.
Peki.
Ama dediğim gibi ülkenin şu anda sadece bir yönetim sistemi sorunu yok. Ciddi şekilde bir yönetenlerin zihniyetiyle ilgili de ciddi bir sorunu var şu anda ülkenin.
Peki. Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi günler dilerim efendim. Sağ olun.